Daha belirtmek istiyoruz. Barış hakkı bir insan hakkıdır. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nde barış ve barışın temellendireceği uluslararası ve ulusal sosyal düzenlerin bu bildiride yer alan haklara ve özgürlüklere dayanması gerekliliği vurgulanır. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Halkların Barış Hakkına dair bildirisinde barış hakkının kutsallığı, bu hakkı korumanın ve uygulanmasını sağlamanın da devletler için bir yükümlülük olduğu vurgulanır. Barış istemek bir hak olarak tanımlanmıştır. Barış talebinin medeni ve siyasi haklarla olduğu kadar ekonomik, sosyal ve kültürel haklar ile de ilişkisi bulunmaktadır. İnsanlar arasındaki her türden eşitsizlik, hak ve özgürlüklerin tanınmaması, savaşların ve çatışmaların temel sebebidir. O nedenle İHD olarak her şart altında ve dünyanın neresinde olursa olsun barışın haklara ve özgürlüklere dayalı olarak sağlanabileceği düşüncesindeyiz. Dünyada devam eden bölgesel ve yerel savaşlar ile çatışmalar bizleri derinden endişelendirmektedir. Rusya'nın Ukrayna işgali ve devam eden savaş korkunç acılar üretmektedir. Libya İç Savaşı ve Suriye İç Savaşı'nın 12 yıldır sürmesi ve halen barışçıl çözüm bulunmaması Birleşmiş Milletler'in barışı sağlama görevini yerine getiremediğini göstermektedir. Dünyadaki silahlanma yarışı ise yeni savaşların habercisi gibidir. Buna karşı insan hakları savunucuları dünyanın her yerinde barışı savunmaya devam etmektedir. Türkiye etnik, dilsel, dinsel ve kültürel özellikleri bakımından çoğulcu bir dokuya sahiptir. İHD'nin pek çok kez vurguladığı çoğulculuk, herkes farklı, herkes eşit sloganında ifadesini bulur. Çoğulculuk aynı zamanda demokrasinin de temelidir. İHD, demokrasi ile insan hakları arasında koparılamaz bir bağ bulunduğu düşüncesindedir. O nedenledir ki İHD, Türkiye'nin temel sorununun insan hakları ve demokrasi sorunu olduğunun altını çizmiş ve bu temel sorunun en önemli halkasının da Kürt sorunu olduğu tespitinde bulunmuş, Alevilerin eşit yurttaşlık hakkı taleplerinin karşılanması gerektiğini her zaman ifade etmiştir. Türkiye, Kürt sorunu gibi temel sorunlarını diyalog ve müzakereye dayalı çatışma çözüm yöntemleri kullanarak çözememiş bir ülkedir. Bu nedenle silahlı çatışmalar ülke içi ve ülke dışında devam etmektedir. Bu nedenle Türkiye'nin insan hakları ve demokrasi sorununu çözebilmesi için yeni bir barış sürecine ve böylelikle çatışma çözümüne ihtiyacı vardır. Derneğimizin 2015-2021 yıllarını kapsayan 7 yıllık bilançosunda Kürt sorunun çözümsüzlüğü ve yeniden Buna göre silahlı çatışmalar nedeniyle çatışma bölgesinde sivillerden 92 ölüm, 302 yaralı, asker polis koruculardan 1391 ölüm, 2765 yaralı, silahlı militanlardan 2874 ölüm, 196 yaralı bulunmaktadır. Bunların dışında yargısız infazlarda öldürülen sivillerden 1071 ölüm, 1282 yaralı, saldırıya uğrayanlardan 210 ölüm, 1476 yaralı bulunmaktadır. Yasa dışı örgüt saldırılarında ise 526 ölüm, 2786 yaralı bulunmaktadır. Toplamda ise 6164 ölüm, 8807 yaralı bulunmaktadır. Bu bilançoya Suriye ve Irak'ta silahlı çatışmalar ve sınır ötesi askeri operasyonlarda yaşamlarını yitirenler dahil değildir. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıkladığı bilanço ise durumun ne kadar vahim olduğunu ortaya koymaktadır. Açıklanan rakamlar orta büyüklükte bir savaş bilançosudur. Çatışma ve savaş ortamı ile birlikte genel baskı ortamında şiddetin öne çıkması ve beraberinde nefret dilinin de hakim olması kaçınılmaz olmuştur. Kadın cinayetlerinin artması ve önlenememesi, kadınlara ve çocuklara yönelik taciz ve tecavüzün artması böylesi bir şiddet ortamı ile de izah edilebilir. Yine nefret saikiyle artan ırkçı saldırılarda da yükseliş eğilimi devam etmektedir. Bu ortam asgari insani ve ahlaki kuralların işletilmesini rafa kaldırmış, mezarlıklara yapılan saldırılar artmış, insan cenazelerinin ki en son Hakan Arslan'ın cenazesi torbalarda ailelerine teslim edilmesi hukuksuzluğun yanı sıra vicdanları yaralamış, toplumsal barışa zarar vermiştir. Kürt sorununda çözümsüzlük, otoriter bir rejim yönetiminin anlayışının yarattığı sürekli bir baskı ve şiddet ortamını oluşturmuştur. Kürt karşıtlığı üzerinden geliştirilen Orta Doğu politikasının neden olduğu milyonlarca göçmen, sığınmacı, mülteci sorunu oluşmuş ve bununla birlikte mültecilere yönelik nefret söylemi ve saldırıları giderek artmaktadır. Süregelen silahlı çatışma ortamı ve otoriterleşme toplumsal barışa zarar vermiş, Cumartesi annelerinin, kayıp yakınlarının, insan hakları savunucularının hakikat ve adalet arayışı yasaklarla engellenmiş, Şenyaşar ailesinin adalet direnişi sürecinde görüldüğü gibi her alanda adalet arayışları inadına yaygınlaşmıştır. Buna karşın yargının araçsallaşması adalete olan güven duygusunu temelden sarsmıştır. Bütün bu olumsuzluklardan kurtulmamız barışla mümkündür. Kalıcı bir çatışmasızlık için çatışmanın tarafları sorumluluk almalıdır. Siyasi ve toplumsal muhalefet üzerindeki her türden baskı ortadan kaldırılmalıdır. Hapishanelerdeki hasta mahpuslar ile tüm siyasi mahpuslar üzerindeki tecrit ve izolasyon kaldırılmalı, siyasi mahpuslar serbest bırakılmalı, HDP'nin siyaset yapma hakkına saygı duyulmalı, kapatma davasından vazgeçilmelidir. Kayyum atamalarından vazgeçilmeli, halkların iradesiyle seçilen belediye eş başkanları ve diğer seçilmişler serbest bırakılarak görevlerine iade edilmelidir. Bunlar gerçekleştikten sonra da sorunun tarafları diyalog kurmalı ve tartışmalı, bu süreçlere siyasal ve toplumsal kesimlerin katılması sağlanmalı, yasal güvencesi oluşturulmalı, nihayetinde ise anlaşmayla anayasal ve yasal çözümler bulunmalıdır.
Ancak ve ancak Türkiye'nin siyasi partileri ve toplumsal muhalefeti barışa odaklandığı takdirde kesinlikle yeni bir barış sürecinin önünün açılacağı düşüncesindeyiz. İnsan hakları savunucuları olarak Türkiye'de barışa giden yolun barış hakkı mücadelesiyle açılacağını biliyoruz. Bu amaçla bugünden itibaren her ayın ilk cuma günü barış nöbetlerini başlatıyoruz. Hepinizi bu mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Barışı savunmak bir insan hakkıdır. İHD olarak ülkemiz başta olmak üzere tüm dünyada barışın egemen olduğu bir yaşam için barış hakkı mücadelemizi sürdüreceğiz. Teşekkür ederim.
Yaşanan şöyle gel.